Kara delik, astrofizikte çekim alanı her türlü maddesel oluşumun ve ışınımın kendisinden kaçmasına izin vermeyecek derecede güçlü olan kütlesi büyük bir kozmik cisimdir. Kara delik, uzayda belirli nicelikteki maddenin bir noktaya toplanması ile meydana gelen bir nesnedir de denilebilir. Bu tür nesneler ışık yaymadıklarından kara olarak nitelenirler. Kara deliklerin tekillikleri dolayısıyla üç boyutlu olmadıkları, sıfır hacimli oldukları kabul edilir. Kara deliklerin içinde zamanın ise yavaş aktığı veya akmadığı tahmin edilmektedir. Kara delikler Einstein'ın genel görelilik kuramıyla tanımlanmışlardır. Doğrudan gözlemlenememekle birlikte çeşitli dalga boylarını kullanan dolaylı gözlem teknikleri sayesinde keşfedilmişlerdir. Bu teknikler aynı zamanda çevrelerinde sürüklenen oluşumların da incelenme olanağını sağlamıştır. Günümüzde kara deliklerin varlığı astrofizikçiler ve kuramsal fizikçilerin hemen hemen tüm bireyleri tarafından onaylanarak kesinlik kazanmış durumdadır. Kara delikler nasıl oluşur? Kara delikler bir yıldızın ölümü yani yıldız patlaması ile birlikte başlamaktadır. Öncelikle bir yıldız patlaması meydana gelir. Bu süreçte yıldızın kendi çekirdeği de içine çökmüş olur. Bu çekirdeğin çöküşünün ardından herhangi bir bağ kurabilecek madde kalmaz. Patlama ile birlikte gazlar ve tozlar ciddi anlamda sıkışmış olur. Patlama ile birlikte oluşan şok dalgaları da kara delik oluşumuna ek olarak yeni yıldızların oluşumu için evrende yayılmaya başlar. Kara delik kavramı ilk olarak 18. yüzyıl sonunda Newton'un evrensel çekim kanunu kapsamında doğmuştur denebilir. Fakat o dönemde mesele yalnızca kaçış hızı ışık hızından daha büyük olmasını sağlayacak derecede kütleli cisimlerin var olup olmadığını bilmekti. Dolayısıyla kara delik kavramı ancak 20. yüzyılın başlarında ve özellikle Albert Einstein'ın genel görelilik kuramının ortaya atılmasıyla fantastik bir kavram olmaktan çıkmıştır. Einstein'ın çalışmalarının yayımlanmasından kısa bir süre sonra Karl Schwarzschild tarafından Einstein alan denklemlerinin merkezi bir kara deliğin varlığını içeren bir çözümü yayımlanmıştı. Bununla birlikte kara delikler üzerine ilk temel çalışmalar, varlıkları hakkında ilk sağlam belirtilerin gözlemlerini izleyen 1960'lı yıllara dayanır. Kara delik içeren bir cismin ilk gözlemi 1971'de Uhuru uydusu tarafından yapıldı. Uydu, Kuğu takım yıldızının en parlak yıldızı olan Cygnus X1 çift yıldızında bir X ışınları kaynağı olduğunu saptamıştı.
Dünyaya en yakın kara deliğin kod ismi V4641 Sagittari ve ilk bulgulara göre 1600 ışık yılı uzaklıkta olduğu belirlenmiş. Her ne kadar bizlere çok uzak gibi gelse bile galaksinin büyüklüğü açısından çok yakın sayılmakta. Yeni yapılan araştırmalarda ise V4641 Sagittari'nin aslında 20.000 ışık yılı uzakta olduğuna işaret ediyor. Kara deliklerden kaçmak mümkün mü? Bir kara deliğin içinde ne olduğunu bilmediğimiz için bu soruya yanıt vermek pek de kolay değil. Ancak bazı teorisyenler kara deliklerin aslında solucan deliği adı verilen bir uzay zaman tünelinin parçası olduğunu düşünmektedirler. Solucan delikleri nedir? Genel görelilik evrendeki kara deliklerin birbirleriyle bir şekilde irtibat halinde olduklarını göstermektedir. Bu yapıda kara delikleri birbirlerine bağlayan koridorlar alışılmış adıyla kurt delikleri, solucan delikleri veya nadir kullanımıyla Einstein-Rosen delikleri olarak belirtilmektedir. Bu konudaki düşünceye göre kara delikler bir başka evrene açılmaktadır veya bu ikinci evrene geçiş kapılarıdır. Kara delikleri birbirine bağlayan söz konusu koridorlar bir elmanın içindeki kurdun yolunu andırır biçimde düşünüldüğünden söz konusu koridorlara kurt deliği adı verilmiştir. Evrende pek çok kara deliğin var olduğu göz önünde bulundurulduğunda uzayın birbirinin içine geçmiş sayısız tünellerden oluştuğu sonucuna varılır. Zaman ve ışık yılı uzaklıkları hiçe sayarak kozmosta zıplamalara olanak veren bu kurt delikleri ister istemez bilim kurgu yazarlarına esin kaynağı olmuştur. Fakat kara deliklerin aksine solucan deliklerinin varlığı teorik olarak bile henüz tam olarak gösterilememiştir. Hatta fikri ilk olarak ileri süren fizikçiler bir solucan deliğinin stabil olarak açık kalabilmesi için gereken enerjinin aşırı büyük olduğunu göstermişlerdir. Bu nedenle bu fikir spekülatif bir düşünce olarak varlığını korumaktadır. Kara deliğe düşersek ne olur? Roger Penrose ve Hawking yaptıkları ortak çalışmalarda genel görelilik kuramına göre kara deliğin içinde sonsuza yakın yoğunlukta bir tekillik ve uzay zaman eğriliği olduğu ortaya kondu. Bu kara deliğin merkezi uzay zamanda bir tekil noktadır. Bu zamanın başlangıcındaki büyük patlamaya benzer. Olay ufku nedir? Işık ve maddenin artık kaçamadığı bölgeyi sınırlayan kuşağa olay ufku adı verilir. Olay ufku, herhangi bir fiziksel incelemede bulunamadığımız bir uzay parçasıdır. Ne olay ufkundan ötesini bilinen yasalarla açıklama olanağı vardır, ne de orada ne olup bittiğini bilmenin bir yolu vardır.
Bir yıldızın olay ufku, yıldızın çökmeden önceki kütlesiyle orantılıdır. Örneğin kütlesi 10 güneş kütlesi olan bir yıldız, içe çöküp kara delik haline geldiğinde çapı 60 kilometre olan bir olay ufkuna sahip olur. Bir kara delik madde yuttukça olay ufkunu genişletir. Olay ufku genişledikçe de güçlü çekim alanına sahip olur. Kara deliğin olay ufkunda teorik olarak zaman tümüyle durmaktadır. Ancak kara deliğe düşen bir madde ve astronot için zamanın başlangıcı değil, zamanın sonudur. Bu kara delik tekilliğinde fizik yasalarını ve bu yasalara dayanarak geleceği tahmin etmek imkansızdır. Bu tekillikte madde gibi zaman da son bulmaktadır. Olay ufkunun dışında bulunan bir kimseye buradan ne ışık ne de başka bir şey ulaşamayacaktır. Hiçbir parçacık, hatta fotonlar, ışık ışımasını oluşturan parçacıkların kendileri de bu kütlesel çekime tabi olduklarından dışarı kaçamazlar. Ne kara deliğin olay ufkuna giren bir gök cismi veya parçacık, ne de kara deliğe dönüşen yıldıza ait parçacık artık kara deliği terk edemez. Burada kara delik sansürü hakimdir. Genel görelik denklemlerinin bazı çözümlerine göre astronot tekillikten geçerek evrenin başka bir bölgesine ulaşabilir. Uzay gezileri için kara delikler potansiyellere sahiptir. Aksi halde diğer yıldızlara ve galaksilere ziyaretin pratik bir anlamı yoktur. Kara delik tünelleri evrenin başka köşelerine yolculuk yapmayı mümkün kılabilir. Bir kara deliğin merkezi uzay zamanda bir tekil noktadır. Genel görelik teorisine göre solucan deliği adı verilen böyle noktaların uzay zamana bir köprü tünel olma olasılığı söz konusudur. İnsanoğlu kara delikler ve solucan delikleri ile erişilmez evrenlere ulaşabileceğini bekliyor. Kuramsal olarak bu yolların kestirme yollar olduğu öngörülüyor. Kara delikler uzay ve zamanda yolculuk için potansiyeller içermektedir. Ancak genel görelik denklemlerinin çözümleri oldukça kararsız gözükmektedir. Kara delik sansürüne hala büyük bir umut bağlanmaktadır. Çıplak tekillik, geçmişe yolculuk için potansiyel bir kapı olarak görülmektedir. Bilim kurgu yazarlarına çok cazip gelen bu alan gerçekte oldukça tehlikelidir. Gerçekte kara deliğe düşen astronot ayaklarından çekilerek önce iplik gibi uzayacaktır. Astronotun kara delikten kurtulması için ışıktan daha hızlı hareket etmesi gerekir. Adeta astronot iplik, kara delikte iğnenin deliği olmuştur. Sonuçta birkaç saniye içerisinde paramparça olacaktır. Öyle ki astronot bu tekillikte moleküllere, molekül atomlara ve atomlar da çekirdeklere parçalanacak. Hatta çekirdekleri ve tüm atom altı parçacıkları da parçalanacak ve ezilecektir. Neredeyse ezilmenin sonu yoktur. Yıldızlar, galaksiler ve evreni bekleyen son da budur.
Sadece madde değil, uzay zamanın kendisi de bu akıbetten kurtulamayacaktır. Bizi dışarıdan gözlemleyen birisi ise kara deliğe yaklaştıkça yavaşladığımızı ve durduğumuzu görecektir. Çünkü kara deliklerin yakınında zaman yavaşlayarak durma noktasına gelir. Ardından göreceği şey ise görüntümüzün gittikçe silinmeye başlayacağıdır. Çünkü görüntümüzü oluşturan ışık kara delik tarafından yutulur ve görülmez hale geliriz. Bu tekillikte bilgi de yok olmaktadır. Bilginin korunduğu fizik prensibi gibi diğer fizik yasaları da burada işlememektedir. Kara deliğin içerisinde ne var? Yıldızın çekirdeğinde muazzam miktarda demir elementi birikmiştir ve yoğunluğu o kadar artmıştır ki bir süre sonra yıldız çekirdeğine doğru kendi içine çökmeye başlar. Yıldız kendi içine çökerken gittikçe daha da yoğun hale gelir ve bir süre sonra kara deliğe dönüşür. Bir zamanlar etrafına ısı ve ışık yayan yıldızımız artık ışığın bile çekim kuvvetinden kaçamayacağı kadar büyük yoğunluğa sahip bir kara delik haline gelmiştir. İlginç bir şekilde şimdiye kadar bir kara deliğin fotoğrafı hiç çekilememişti. Çünkü en büyük kara delik bile bir yıldıza göre çok daha küçük bir boyuta sahiptir ve etrafına hiç ışık yaymaz. Uzayda bir kara deliği gözlemlemeye çalışmak kapkaranlık bir odada siyah bir topu bulmaya benziyor. Bu yüzden elimizdeki teknoloji şimdiye kadar bir kara deliği görüntülemeye imkan vermemişti. Ancak bu durum çok yakın bir zamanda Event Horizon adlı teleskop ağı sayesinde değişti. 2006 yılından beri uzayı gözlemleyen teleskoplarla Samanyolu galaksisinin merkezinde bulunan bir kara deliğin fotoğrafı çekildi. Şu anda tarihte çekilen ilk kara delik fotoğrafını görüyorsunuz. Bu kara delik Güneş'in 4 milyon katı kütleye sahip ve dünyamıza 26 bin ışık yılı uzaklıkta bulunuyor. Bir kara deliğin gerçek anlamda fotoğrafını çekmek mümkün değil. Zira kara deliklerin kütle çekimi o kadar yoğun ki bu devasa kütle çekiminden ışık bile kurtulamıyor. Kara delikler tüm elektromanyetik radyasyonları içine çekiyor. Dolayısıyla ne kadar yetenekli olursa olsun teleskoplarımızın hiçbirisinin bir kara deliği gerçek anlamıyla görmesi mümkün değil. Peki hiçbir şekilde ışık yaymayan veya yansıtmayan bir cismin fotoğrafı nasıl çekildi? Bunu direkt olarak başarmamız imkansız. Ancak kara deliklerin etrafı yutulan yıldızların veya gaz bulutlarının kalıntıları gibi inanılmaz parlak cisimlerle kaplı. Astronomide toplanma diski ismi verilen bu yapı olay ufkunun etrafında yörüngesel bir harekete yayılmış halde bulunuyor. Yani gerçek anlamda bir kara deliği değil ancak kara deliğin silüetini görüyoruz. Dünyamızın ömrü tükendiğinde insanlığın taşınacağı başka evrenler olabilir. Ancak bildiğimiz üzere şu anki teknolojimiz ile ulaşabileceğimiz dünya dışında insan anatomisine uygun yaşanılabilir bir gezegen veya gök cismi bulunmuyor. Ayrıca yapılan araştırmalara göre kütleli hiçbir cisim ışık hızına ulaşamaz. Yani gelecekte insanların çıkış anahtarı solucan deliği teorileri olacaktır.
Bir kara deliğin içine atlarsanız parçacıklara ayrılırsınız. Acaba bu parçacıklar başka bir evrene veya bir köşesine taşınarak ortaya çıkmanız mümkün mü? Gerçek zamanda bir kara deliğe düşen astronotun atom altı parçacıklarının geçmiş tarihleri bu tekillikte yok olur. Ancak bu parçacıkların sanal zamandaki tarihleri devam eder. Yani başka bir evrende sanal olarak ortaya çıkabilirler mi? Elbette şimdilik kara delikler yoluyla uzayda yolculuk yapmak pek de güvenli görünmüyor.